Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Selin yanımda var. Selin PKXD yükledi arkadaşlar ve şu an PKX'de hiç parası yok. Var da.
Var bayağı çok.
Ama yine de hiç böyle evi böyle arkadaşlar. Selin'in falan, Selin'in karakteri böyle. Bu karakterini düzenleyeceğiz. O yüzden arkadaşlar böyle bir video çekmek istedim.
Ama arkama bakın çantam var.
O zaman Selin'cim bin bakalım benim motoruma.
Benim de böyle bir motorum var.
Bilinmiyor mu?
Bilinmiyor.
Tamam, başka bir şey çıkarıyorum.
Diğer motor.
Başka bir şey çıkardım hadi. Buna bin Selin. Bin. Bin Selin.
Ha, biniyorum. Ay, buna da binmiyor.
Ya şaka yapmıyor.
<laughs> Bir daha çıkar, bir daha.
Bir daha mı çıkarayım? Selin artık bin şunlara. Arkadaşlar binilmiyor Selin. Bindi mi?
Binmiyor.
Ya Selin tamam o zaman.
Neyse robot ışınlanası direkt.
Robot ışından.
Hemen kuaför, kuaför, kuaför.
Direkt ışından. Ben valla motorumla gideceğim.
Kuaför nerede?
Gel şuraya.
Kuaför nerede?
Gel şuraya bak bak bak. Dans ede dans ede gidiyorum. Hoppa.
Ha, oradaymış.
Sen gel gel. Geliyor musun artık senin? Gel senin. Heh, Allah ben yanlış yere. Girdim kuaföre. Saçını öncelikle yaptıracağız senin. Çok güzel bir saç yaptırmak istiyorum sana, tamam mı?
Koltuğa oturuyoruz. Şimdi şuraya saç yapmaya basıyoruz. Ben bu saçı istiyorum.
Hangi saçı istiyorsun Selin?
Bu saçı istiyorum.
Biz göremiyoruz buradan ama.
Çok tatlı. Tamam, alacağım bu saçı ben. Çok tatlı.
Wow, çok güzel. Al bakalım.
Bu saçı sen de al bence.
Ben de alacağım. Hadi bakalım al.
Saçımı boyatmayacağım. Yüzümü yapacağım.
Aa, Elif git. Elif bana arkadaşlık isteği attı. Senin al bakalım.
Dur bir yüz alacağım bir de. Aa, bana da Bilset diye bir <laughs> arkadaşlık istiyor.
Benim yüzümü alsana.
Tamam.
Selin hadi.
Hemen tatlı bir yüz.
Al. Ben de alacağım ya da. Arkadaşlar Selin şu yüzü alıyor. Şu saçı alıyor. Hemen saçı hangi saçı alıyor? Bu saçı alıyor. Bu saç çok tatlı. Ben de bunu alacağım.
Evet.
Alıyorum.
Aa, benim de arkadaşım şey.
Aldım arkadaşlar.
Elif bana da arkadaşlık istiyor. Aa, ikiz gibiyiz.
Ben senin hadi bakalım. Aa, çok ikiz gibi olduk senin. Çok tatlı olduk. Hadi ben şapkamı çıkaracağım.
Çok tatlı ikiz gibiyiz.
Dur senin ben şapkamı çıkarayım. Saçım şey çıksın. Bir dakika şapkamı. Nereden çıkarılıyor? Heh, buradan çıkarılıyor. Evet buradan çıkarayım şapkamı hemen. Gel senin. Gel senin. Ay. Evet arkadaşlar şimdi Selin de şöyle bir yüz takmış. Aynı yüzü takmak istiyorum onunla. Hemen taktığı yüzü göstereyim. Nerede?
Sen de bedava etek takmışsın.
Ha, ne yapalım senin? Ben böyle kostüm sevdim. Tamam Selin'cim hadi. Çekelim mi fotoğraf?
Ben bir de üstümü alacağım, üst alacağım.
Fotoğraf çekelim. Al bakalım üst.
Üst falan alayım. Çok pahalıymış ya.
Evet.
Ne kadar pahalılar. Benim şimdi.
Benim gibi üstü alsana, benimkilerin aynısını.
Benim üstümün aynısını alsana.
Alırım.
Alacak mı?
De altına alamam ama.
Altın değil. Şeyini.
Eldivenini de alamam.
Aa, ayakkabısını alabilir misin? Ayakkabısına baksana bir.
Ayakkabısını niye alayım? Alamam.
Bak bakalım alabiliyor musun? Alamıyormuşsun. Tüh, ben alabiliyorum ya. Neyse Selin'cim artık al üstü.
Ama yıldızlıyı alabiliyorum.
Yazılı alacağım mı? Ama bence de. Hadi hadi Selin.
<laughs> Çok komik.
Selin tamam Selin. Başka bir ayakkabı al ama.
Bu ayakkabı güzel bence ama çantamı.
Tamam al Selin, hadi hadi Selin artık yeter ama.
Tamam.
Aldın mı? Al Selin. Video resim çekeceğim şimdi. Hadi gel resim çekiliyorum.
Aldım, çok tatlış oldum.
Gel resim çekiliyoruz Selin. Selin ya ne yapıyorsun Selin? Bana bak.
Bakıyorum.
Bakmıyorsun.
Bakıyorum.
Selin burada gel, tamam. Poz vereyim.
Ben de poz vereyim.
Dur şöyle yapayım. Ha. En güzel poz. Çok tatlı olduk. Sticker de ekliyorum. Kalp ekleyeceğim.
Ben de ilk resmi çekeyim bari. İnsanla birlikte çekeceğim hemenlik.
Bak işte paylaştım. Evet. Bu arada arkadaşlar ben arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız bu da numaram.
Poz ver.
Dur poz veriyorum Selin'cim, bir dakika. Poz vereceğim ama dur veremedim. Dur bir pozumu vereyim. Oldu mu?
Çekiyorum.
Ol. Tek. Poz.
Pozum olmadı ama çok güzel göründün bence.
Tamam.
Ben ne koysam diye düşünüyorum. Her şey de çok pahalıymış.
Selin tamam koyma sen bir şey.
Dur koyacağım ben onu. Happy. Happy koyacağım.
Tamam, hep koy senin de. Hemen Selin'in resmine şey yapayım. Arkadaşlar bir dakika yanlış yere girdim.
Bak benim resmimi akışta paylaştım. Çok tatlı şu.
Selin'in resmini beğeneyim. Takip edeyim seni dur. Seni takip etmem lazım dur. Sen neredesin?
Takipçim 0, gönderilen 1, takip edilen 0.
Seni
Dedim ben.
bir dakika seni takip etmem lazım. Takma adın neydi?
Takip edilen.
Selin de arkadaşlar buradan Prenses Selin yazarak, Prenses Selin TV yazarak arkadaşlar. Ve bir de buraya senin neydi numaran? Numaran neydi kız?
Albümlere gireyim hemen.
Numaran ne? Ne numaran?
Şuraya gir şuraya. Bunu beğen.
Beğen ve takip edeyim seni.
Beni takip edersin de şimdi numaranı söylesen.
Dur bir ilk önce takip edeyim. Numaramı hemencik söyleyeyim. 382. Bu kadar.
3 arkadaşlar 3 8 2 Selin, evet 382.
Bu kadar. Yani 382.
Senin de bu Selin'i de buradan takip edebilirsiniz. Ona arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Takip de diyorum. Tamamdır. O zaman arkadaşlar şimdi gelin. Gel Selin'ciğim bakalım. Görevlerin var mı? Para kazanmak istiyorsan biraz görev yapalım.
Bu saç çok güzelmiş. Çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Hadi Selin'cim. Görev yapalım mı?
Ben görev yapmak istiyorum. Görev ne yapalım? Günlükler yok.
Selin ben de bakayım. Günlükler yok mu sende?
Aramıza hoş geldinler var. Günlükler ve haftalıklar yok.
Tamam o zaman. Görev yapmayalım. Gel senle birlikte oyun oynayalım biraz. Gel. Para kazanalım yani.
Tamam.
Hadi gel bakalım.
Para kazanalım. Oyun. 3 yaşam tarzı eşyası aldık.
Evet. 3 yaşam tarzı eşyası aldığın için Selin'e 750 TL ver. Selin'im gelsene hadi. Ha, Selin'im neredesin? Selin göremiyorum seni.
Buradayım ya.
Seni göremiyorum seni.
Göremiyor musun? Gel.
Vallahi göremiyorum.
Gerçek gibi.
Şaka yap. Göremiyorum. Bir yanımda dursana. Bir şeylerde misin?
Şelaledeyim.
Göremiyorum seni. Arkadaşlar durun.
Hey, ben seni görüyorum burada. Yanındayım şu.
Evet arkadaşlar demin bir sorun yaşadık. Görünmemezlik sorunu. Görünmezlik sorunu. <laughs> Neyse. Devam ediyoruz Selin'le birlikte. Selin'im gel.
Herhalde
Günlük görevlere bakalım. Selin'in de günlük görevleri açıldı. Selin'cim diyor ki
günlük yeni bir görünüm kaydet diyorlar.
yeni bir görünüm kaydet diyor. Vay vay vay. Ben de öyle bir şey demiyor. Ha günlük, ben haftalığa bakmışım. Bana da öyle bir şey diyor. Hadi yeni bir görünüm kaydedelim. Ben bu görünümü kaydedeceğim mesela.
Ben de kendi görünümümü kaydettim.
Bu güzel bir görünüm bence. Kaydedebilirim.
Ben de bu görünümü kaydettim. Hiç kaydedecek yerim var. Bir sürü kaydedecek yerim var.
Bence şunu daha da kötü, ben onu sevmedim.
Tamam Selin'cim. Melis'cim. Melis de yanında arkadaşlar. Ben şeyi kaydedeceğim. Şunu kaydedeceğim arkadaşlar. Neyse. Bana oldu Selin'cim. Neyse sonra açarız. Şimdi bir mobilya al diyor bana. Sana da dedi mi?
Bana dur bir bakayım.
Sana o görevi yaptım mı yoksa?
Bir mobilya al diyor.
Tamam. Alalım alalım hemen Selin'cim. Gidelim bir mobilya almaya. Ben evime gidiyorum.
Benim evim.
Evime ışınlanmam gerek. <laughs> Işınlanmam gerek çünkü bulamıyorum.
Kızım yanındaydı ya. Kör müsün? Neyse arkadaşlar ben de şu evime bir mobilya alacağım. O evim çok tatlı bir ev. Gördüğünüz gibi. Fasulye evim. Selin de bu evi almaya çalışacak. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Selin hayal kurdu videoyu kapattığımda. Yani videoyu durdurduğumda. Oha ben bu evi böyle mi yapmıştım lan? Vallahi çok şaşırdım arkadaşlar. Ben bu evi böyle mi yapmıştım?
Mobilya alacağım. Hangi mobilyayı alsam diye düşünüyorum. Çok meraklıyım mobilya almaya.
Şimdi arkadaşlar ben de hangi mobilyayı alsam diye düşünüyorum. Böyle yeni mobilyalar gelmiş olması lazım.
Cadılar Bayramı için gelmiş, bebekler için gelmiş.
Gelmemiş. Bakayım.
Masadan.
Özel öğeler gelmiş.
Masalardan.
Oo çok güzel. Ama ben almışım.
Masalardan Cadılar Bayramı ve bebekler için gelmiş. Aa, buradan da tavşan şeyinden gelmiş.
Tamam ben duvar alacağım. Ben duvarım varmış zaten çok fazla da. Neyse ben duvar almak istiyorum.
Ben de ev
Çok güzel duvarlar var burada.
dışarıya ev kılıfı almak istiyorum.
Ne yapayım? Ne yapayım? Eşya al dedi ama. Mobilya al dedi kız. Doğru ya arkadaşlar. Neyse ben de dışarıya böyle bir ev mobilya alacağım. Oo çok güzel Cadılar Bayramı'ndan birlikteymiş.
Mobilya aldı ya.
Aa çok tatlıymış. Bunu almak istiyorum.
Ben bebek eşya <laughs> alacağım.
Ben bunu alacağım.
Yok, bebek eşyaları değil.
Şu çok tatlıymış. Oha kaydırak çok güzelmiş.
Abla moda şeylerinden çok güzel şeyler gelmiş bak.
Ya da ben bunu almayacağım ya.
Abla baksana, kıyafet dolabı gelmiş moda şeylerinden.
Tamam senin, tamam senin artık yeter. Onu mu alacaksın? Aa ben de onu alayım doğru ya. Arkadaşlar.
Moda şeyine gir.
Moda şeyi neredeydi?
Aldım bir tane. Bir mobilya aldı herhalde yani. Evet aldım.
Modaya girdim artık. Oh çok güzel şeyler gelmiş.
Hepsini aldım. Ben bir tanesini aldım.
Ya ben bir tanesini alacağım.
Param bitmesin diye. Param bitmesine korkuyorum.
Aldım güzel bir şey aldım. Ben de aldım. Tamam senin ben de aldım. Geldi. O zaman diğer görevimi yapmaya başlayalım. Gel ortada bulaşalım benim evimin ortasında.
Ay bana 120 altın kazanı yaptım ben.
He ben de yaptım Selin'cim onu. Allah'ım. Öf hadi Yasin. Evinden çık da başlayalım artık.
Çıkmayacağım.
Çık.
Kıyafet dolabıma bakacağım. <laughs> Evet.
Falcon X'te 60 puan kazan diyor. Hadi gidelim. Ben senin gidiyorum robota. Çabuk gel Selin. Ya Selin hiç böyle şey değilsin ya ama ya. Hadi Selin. Çabuk gel. Gel çabuk. Gidiyorum ben ya.
Bakayım ben görevime bakayım.
Ya Falcon X'te 60 puan kazan işte ya. Gel Selin.
60 puan nasıl kazanacağım? Çok zor. Şaka yapıyorum.
Kızım zor. Zor Selin'cim zor. Sen şaka yapma. Zor. Gerçekten zor. Ben gidiyorum.
Sen tabii kostüm giyersen kolay olur. Sakın giyme.
Kızım kostümlü bir... <laughs> Kızım böyle bir oyun.
Kostümlü oyun zannediyor ya.
Aa, ben de şey sandım. Falconix değil de.
Crazy.
Crazy'ın değil de.
Crazy Run.
Crazy Run sandım. <laughs>
Arkadaşlar ya ben kostümlü bir oyun mu? Bu kuşa kostüm mü giydireceğim yani? Çok zor bir oyun. Allah arkadaşlar ben bu oyunu oynamıştım.
60 puan kazanmak çok zormuş ya bunda da.
Evet çok zor Selin'cim.
Şu an 18, 19, 20 puandayım falan.
Ben de 51 puandayım. 54, 55'teyim. Daha bu kadar değil.
Ben de donuyor bazen.
60 bitti. Ben de dolanıyor da 61'inde bitti.
Ben 40'tayım.
Ben 70'teyim.
48'deyim.
70, 80'deyim. Ben bayağı iyi yaptım bu oyunu lan. Vallahi.
60'ı geçtim.
Ah düştüm. Tamam ben bitirdim. Hey, yeter hadi. Hadi 60'ı geçtin, uzama.
Dur be.
Uzama sen.
Aa, buralara geldim.
Ben de oralara geldim senin. Şimdi neymiş bakalım. Ben bakıyorum sen bakma. Pizza teslimatı ve meyve görevini iki kez tamamla. Pizza teslimatını iki kez tamamlayalım. Hadi Selin. Hadi Selin, hadi Selin, hadi Selin ama ya.
Dur be.
Hadi Selin.
Bence pizza teslimatı daha kolaydır.
Bence de. Ya Selin ben de onu diyorum ya. Koş. Aa ışıklı ayakkabı mı aldın sen?
Gitmedi. <laughs>
Ya Selin ya çok güzel olmuş valla kostümün. Kıskandım şimdi, hadi gidiyoruz.
Sen de yapabilirsin.
Kız ben istemiyorum tamam.
Işıklı ayakkabı mı yok yani?
Var vardan istemiyorum neyse. Hadi gel Selin. Pizzacıya gidelim. Evet. Selin gel. Ha Selin gelsene. Nereye gidiyorsun?
Ay yanlışlıkla ben. D3 Niz diye bir kişi pizzacı kıyafeti giymiş.
Tamam ben dağıtmaya başladım Selin.
Pizza dağıtıyor.
Gidiyoruz bakalım pizzayı görevini tamamlamaya. Selin. Benimki nerede? Evet Selin'cim evet. <laughs> Hadi bakalım. Benimki çok uzakta çıktı Selin. Kesin sen benden daha önce tamamlayacaksın. Evet Selin'cim evet. Bakalım Selin benden daha önce tamamlamıştır. Selin tamamladın mı?
Daha birincisini tamamladım.
Ya of ya ben daha birincisini tamamlayamadım ya.
Bisikletim var, hızlı hızlı geç gidersin sen pizzacıya. Ben çok yavaş.
Ya kızım benim bisiklet kullanılmıyor.
Ne?
<laughs> Benim bisikletim kullanılmıyor.
Hayır, pizzacı görevini bitirince pizzacıya gidersin hızlı hızlı.
Kızım bisikletimi çıkarmaktan dolayı yani çok zaman kaybederim ben.
Tabii yalan düşün.
Bak kutu da açtım. Çok zaman kaybettim.
Bir gün burada pizza yiyelim mi?
Oo, çok güzel koltuk çıktı bende.
Bir gün burada pizza yiyelim mi?
Ha, yeriz yeriz.
<laughs>
Yeriz. Ben o pizzayı senin kafana dökmezsem. Bana Cemre demesinler. <laughs>
Ben de çok yemiştim. Pizza kıyafeti ya.
Bak kızım ya. Allah'ım ya. Oh bakalım.
Şurada bir tane kişi var. Almıyor.
Oh oh canıma da değsin.
Al, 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 al. Almıyor. İstemiyor herhalde. Şurada da varmış.
Basacaksın Selin, basacaksın basacaksın. Üzerine basacaksın. Alması için.
Hı.
Allah'ım daha ben buna PKXD öğretene kadar. Vallahi arkadaşlar. Kafam allak bullak oldu artık.
Hayda var. Duruyor orada.
Üzerine basacaksın senin, üzerine basacaksın.
Tamam.
Allah'ım.
Biliyorum ama basılmıyor. Üzerinde pizza işareti yok.
Kızım pizzayı o kişi değildir o zaman. Bak. Allah'ım nasıl oldu işte. Ay.
Hayır, o kişi değil. Şu kişiye basılmıyor işte. Şurada bir tane kişi var. Bak bak bak.
O kişi pizza istemiyor ki.
Hı.
O kişi pizza istiyor.
İstemiyor demiştim işte sana.
Ya demedin.
Dedim.
Oh, ben de senin yüzünden düştüm ya.
<laughs> Bitirdim. Görevi de mis gibi de tamamladım. Aa, 306, 3000 altın kazanmış.
Bravo bravo. Çok güzel. Allah'ım ya. Ne diyeyim yani. Kazanacaksın tabii ki de. Biz de yapıyoruz burada.
3000 altın nasıl kazandık?
Senin 3000 altın değil, o 300 altın. Salak.
Bak 3000.
Kızım o 3000 altın değil ya. 3000 altın. He, 3000 altın kazanmış olabilirsin. Olabilir. Oyunlarında bir sürü oyun oynadık yani şu ana kadar. Senin ortada bulaşalım. Ortada bulaşalım. Evine ışından ortaya gel.
Özel meydan okumayı tamamlamışım.
Senin tamam hadi ortada bulaş.
Ama sevinçliyim, özel meydan okumayı tamamladım.
Buluşalım. Pizza teslimatı yönünde 2 yıldızlı kazanmayı 2 kez başar. Kız senin
Robotta buluşalım.
ben pizza teslimatı görevine 2 kere daha gideceğim. 2 yıldızlı kazanmam lazım.
Gerçekten.
Hı hı. Sen kazandın mı?
O görevde de mi? Görevde de mi öyle? Öyle.
Sen kazandın mı? 2 yıldızlı. Kazanmış mısın? Pizza teslimatını görevini 2 yıldızlı 2 kazanmayı 2 kez dene diyor ya arkadaşlar. Yineden pizza teslimatı. Yeniden pizza teslimatı. Olamaz ya.
Ya pizza teslimatı.
Koş koş. 2 yıldızı tamamlamamız lazım senin.
Bak çok hızlı yapmalıyız.
Senin çok hızlı yapmamız lazım. Çabuk. Senin çok hızlı yapmamız lazım.
Zıplaya zıplaya gideceğim o zaman. Tamam. Sen mi yapmışsın?
Çok hızlı yapmamız lazım. Arkadaş istekleri geliyor arkadaşlar. Onları da kabul ediyorum.
Bana gelmiyor.
<laughs> Neyse. Allah'ım ben daha birincisini çok şey bitirdim. Nasıl bitireceğim diğerlerini? Koş koş Cemre koş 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 Cemre koş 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 Cemre koş. Koş Cemre koş Cemre koş koş koş.
Bir şarkı uydurdum.
Söyle.
Koş koş koş.
Ya Allah'ım ya.
<laughs>
O benim. O benim. Veremezsin ona bana. O benim, o benim şeyim. Oh. Oh, 2 yıldızlı kadar tamamladım senin. 3 yıldız hem de. 3 yıldız tamamladım. Oh oh oh. Vallahi canıma değsin. Oh.
Ben ancak bir tane yaptım.
Bakalım. Bunu da yapabiliriz. Bir yıldızlık.
Hadi 2 yıldızı kazanmam çok az kaldı.
Selin'cim 2 kere kazanman lazım ama kızım.
2 kere kazanmak çok zor değil mi?
Ben ikincisini şu an başladım bile.
PKX'de çok zormuş görevleri. 2 yıldız kazandım ama.
Zordur zordur. Allah. Alın alın. Seviniyorlar. Şimdi bunların içine bir tuz koyacağım.
Huhu, huhu. Çok komik. Huhu diye seviniyor.
Oh, bitti benim. Bitti mi senin? Bitti mi?
Bitmedi. Yıldızlı ayakkabıyı almak için o kadar uğraştım.
Senin bitti mi artık, yeter ama. Ben bittim bittim bittim.
Nasıl bitti?
Benimki bitti ama ben de bittim. Bir sadık dost giyim eşyası al.
Aa, senin şey.
Senin bir sadık dost giyim eşyası al diyor. Alacağım mı?
He, ben alacağım tabii ki de, niye almayayım?
Sadık dostun yok.
Sadık dostum yok, evet. Ama yine de alabilirim.
Tamam al. Ben de alacağım. Kime alayım?
İleride giyer.
Kime alayım?
İleride giyer sadık dost.
Kime alayım Selin? Kime alayım? Kime alayım?
İnci. <laughs> Pan.
İnci'ye mi alayım?
İnci yap.
İnci'yi alıyorum arkadaşlar.
Zaten bir tane daha inci var. Hı?
Neyse. İnci'yi alıyorum arkadaşlar. İnci'ye bir tane sadık dost eşyası al. Bir sürü sadık dost eşyam var zaten ama.
Hadi hızlı.
Gözlük alacağım ona.
2 yıldızı kazanmaya çok az kaldı.
Oha, gözlük bile kalmamış.
Çabuk. Çok hızlı.
Bir tane sadık dost eşyası alacağım.
Tamam.
Hiç güzel kalmamış ki. Şunu mu alayım? Şunu mu alsam? Bunu mu alsam?
Sürpriz kutu açtım. 850 lira çıktı.
Bunları almak istemiyorum.
Oy, balık çok tatlı oldu.
Balık mı?
Balık mı alayım?
Hı, çok tatlı.
Bunu alsam mı? Bunu alıyorum.
Balık çok.
Balık alıyorum, tamam. Melis balık istedi arkadaşlar. Balık alıyoruz.
Sadık dostum yok olduğu için eşya da alamıyorum herhalde.
Alabiliyor musun?
Alamıyorum.
Ben dene bakayım.
<laughs> Çok tatlı.
Alabilirsin belki. Aa, alamıyor arkadaşlar. Senin sağlık dostu olmadığı için eşya alamıyor. Neyse.
Aa, 24 DK kalmış sadık dostum olmaya.
Fraser'ın tamam.
24 DK 11 saniye.
Sadece Fraser'ın diyor ki Chrysler'ın 1500 elmas diyorum. 1500 puan topla diyor. Ben onu video izleyerek yapacağım. Sen?
Sen de mi öyle? Kız senin. Senin daha çok var galiba senin. Neyse.
Ben
Evet arkadaşlar, ben bütün hepsini tamamladım galiba.
araç sürü diyor, benim aracım yok.
Ben bütün hepsini tamamladım. Sen
Araç alayım mı?
al istersen, dur ben de geleceğim ama. Dur bana.
Araç alma yeri nerede? Şurası.
Dur ben de geleceğim ama dur. Dur bir yapma sakın. Dur ben de geleceğim.
Aa, araba da alabiliyormuşuz buradan. He, paralı, kiralık.
Tabii araba kiralık satın alma pahalı. Senin satın almak gerçek parayla.
Hı.
Hadi Selin'cim. Nereden alacaksın? Şu yerden alacaksın. Hadi araç al.
Nereden alacağım? Nereden alacağım? Oo, çok ucuzlar.
Dur ben de gel. Kiralık ama.
Hı. Kiralık.
<laughs> Çocuk. Çocuklar.
Kiralık çok ucuzdu.
Benim kiralık tabii ucuz olacak.
Bunu istiyorum ben.
Ne istiyorsun? Ayran kalmış. Hadi gidelim. Hadi kızım al bir tane.
Ne alacağım? Selam, ben Ariel. İlk aracını almak istiyor musun? Kolay istiyorum.
İstiyoruz, istiyoruz. İstiyor.
Geç geç.
Tamam Selin gel şuraya.
Araçlarım nerede?
Bak şuraya geliyorsun. Ha tamam, oradan alayım.
Bunu alabilsem keşke.
Onu alamazsın Selin'cim. Selin şu an araç bakıyor arkadaşlar. Ben de bir bakayım. Benim var zaten, bu kadar araç almamışım. Bunları almamışım sadece. Bunu mu alacaksın? Neyi alacaksın?
Ben bunu almak istiyorum.
Alamıyorsun ki.
Ama alacağım. Para biriktirip biraz daha alırım.
Selin arkadaşlar şu benim aldığımı. Neyse'cim. O zaman arkadaşlara bay bay diyelim mi Selin?
Yok ya, tüm param değil. Bay bay diyelim.
Şimdi param biter o zaman.
Tüm param biter, evet. Ben istemiyorum onu.
O zaman Selin'cim bay bay diyelim arkadaşlara.
Bay bay arkadaşlar. Hemencik bay bay çek.
Sana bir tokat atayım şöyle. Tokat atacağım şimdi sana. Gel.
Bay bay.
Hoppa. Tokat atıyorum sana.
Ben de sana tokat atayım.
Ben de sana tokat atarım.
Ben de sana tokat atayım. Hem de yüzüne attım.
Ya, Selin o zaman Selin'cim bay bay diyelim arkadaşlar artık. Bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Sen atma tokat. Atma. Ay canım acıyor.